Merhabalar sevgili dostlar. Evet, bugün özel bir programda sizlerle birlikteyiz. Evet, İnce Medya Grup olarak ManşetX gazetesinin on üçüncü iftar programındayız. Değerli, birbirinden önemli dostlarımız ve çalışma arkadaşlarımızla bu yılda her zaman olduğu gibi geleneksel iftar programını Sori Kafe ve Restorant'ta gerçekleştirdik. Tabii on üçüncü yıl bizim için önemli. Yani daha dün gibi e, aklımızda olan ManşetX haber sitesiyle ki değerli Alim abimiz de meslektaşımız da burada, ondan haber sitesini satın almıştık. Sonrasında haber sitesi sonrasında da ManşetX gazetesi olarak on üç yıldır okurlarımızla buluşmaya devam ediyoruz. Bursa'da en tarafsız, en doğru, en güvenilir haberleri yapmak da tabii ki e, bu kapsamda bize nasip oldu. E, tabii süreç itibariyle de e, Bursa'da da bizim yaptığımız gazetecilikte malumunuz yerel seçimlerde Bursa'da da çok ciddi değişiklikler oldu. Bizler her zaman mazlumun, mağdurun ve e, bu anlamda hukuken e, ciddi sıkıntılara maruz kalmış vatandaşlarımızın yanında olduk. Yanında olmaya da devam ediyoruz ki e, başta bu konularla ilgili yine rahmetli Sinan Ateş, Ankara'nın göbeğinde şehit edilen, başta e, onunla ilgili gazetemizde Türkiye'de ilk kez manşetten haberini yayınlamıştık Bursa'da ve ulusal gazetelerde. Yine Bursa'nın iyi yönetilmemesiyle alakalı da yine gazete olarak birbirinden önemli yolsuzluk dosyalarını gündeme getirdik. Haksız ve hukuksuz işlerin olduğunu Bursa'da yerel yönetimlerle ilgili ki e, burada bir parantezi açalım ki Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın yaptığı ki e, burada bizim de e, hukuken yine yaptığımız davalar oldu ki suçsuz yere tutuklu yargılandığımız davalar oldu ki bununla e, bu bağlamda da bizler kendi eğitim noktasında da hem akademik anlamda yüksek lisansımızı hem bir taraftan da hukuk eğitimimizi devam ettirdik. Bu başımıza gelen olaylardan dolayı. Tabii ben bu kapsamda değerli e, avukatımız da bugün e, bizimle birlikte ki e, o çok ekranlara da çıkmıyor ki gazetede de çok kimse görmüyor. Çokça e, gündemle ilgili ismini söylemesek de bugün sağ olsun bizleri kılmadı. İftar programımıza geldi. İlker Bozat'a da çok çok teşekkür ediyorum. E, bu kapsamda hakikaten e, bizim e, onlarca yüzlerce davamızda e, çok ciddi katkıları oldu. Şu ana kadar da hala hazırda da e, kesinleşmiş bir cezamız da yok sevgili dostlar. Evet, e, Bursa'da yeni bir dönem başladı. Bizler e, bu kapsamda tabii e, yerelde e, Belediye başkanlığı kazanan Mustafa Bozbey'e de hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi bir haber sitesiyle başladığımız medya grubumuzda şu anda altı haber sitemizle Bursa'nın en güçlü medyası olarak haber sitelerimizde tüm okurlarımıza, yüz binlerce okurlarımıza ulaşıyoruz sevgili izleyiciler. Ki burada bize destek veren başta okurlarımıza ve bize destek veren yine sponsorlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ki burada manşetix nokta com, sonrasında bursa haber merkezi nokta com, konuttrend nokta com, Bursa'da tarım, yine Bursa'dan araba nokta com ve en son İnce Medya Grup bünyesine gelen Bursa Online haber sitemizde de Bursa'nın güçlü medyası olarak altı haber sitesiyle, gazetemizle ve televizyon programlarımızla hizmet etmeye devam edeceğiz. Ve bu kapsamda da ben yine bizlere destek veren başta Derebahçe Restoran sahibi İlker Midilli Beyefendi'ye, yine biraz önce iftardaydı gerçi işleri dolayısıyla çıktı ama Turan Sancağı Teşkilatları Genel Başkanı Halit Gökhan Gül'e ve e, yine iftarımızı yaptığımız Sori Kafe sahibi e, Sayın Şaban Bingöl Balı'ya da çok çok teşekkür ediyoruz. Bu nezih ortamda iftar programını yapma fırsatı verdikleri için sevgili izleyiciler. Evet, Bursa'da yeni bir dönem oldu. Bizler de yine doğru bildiğimiz doğruları gazetemizde, haber sitelerimizde ve programlarımızda gündeme getirmeye devam edeceğiz. Bir ayrıca teşekkürü de bugün itibariyle de programımızı kırmayıp gelen, bundan önce AK Parti Bursa Milletvekili olan Sayın Mustafa Öztürk'e, ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, ayağınıza sağlık. Tabii bizler gazeteci olduğumuz için hazır vekilimiz de buradayken AK Parti yerelde büyük bir hizmet yaşadı ve bununla ilgili de tabii iki kelam hem gazetemizde hem e, bu konuyla da ilgili değerlendirirse vekilim sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetlerimizi kabul etsin. Bu akşam bir iftara davet edildik Necmi Bey kardeşimiz tarafından. İnce Medya'nın Manşet X'in on üçüncü iftarını yapıyormuşsunuz. Tebrik ederim. Allah nice on üçüncü yıllar nasip etsin. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi yani objektif habercilik, hakkın hakikatin yanında yer alan habercilik, doğru habercilik, dürüst habercilik önemli. E, bu bütün Türkiye için geçerli. E, İnşallah sizler de bu ilke ve değerlerden uzaklaşmadan yayın yaparsınız. E, çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. E, bu noktada da başarılar diliyorum. Allah hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin. Ben çok politik konuşmak istemiyorum. Bu akşam Ramazan ayı. Bayram geliyor. Öncelikle yine e, önümüzdeki üç gün sonra yaşayacağımız bayramı tebrik ediyorum. E, bayram inşallah güzellikleriyle gelir. Ülke insanı huzurlu olur, mutlu olur. Biraz rahatlar şöyle, çok gerildik. Biraz ülke insanı rahatlamaya ihtiyacı var, huzura ihtiyacı var, güvene ihtiyacı var.
E, duamız, temennimiz o. Tabii çok büyük bir sıkıntı var Gazze. Bir soykırım var. Dünyada insanım diyen hiç kimsenin duyarsız kalmaması gereken bir durum. Gerçekten bir soykırım var. Çocuklar katlediliyor, analar, kadınlar katlediliyor, yaşlılar katlediliyor. Buradan yani bütün dünyayı bu soykırıma karşı durmaya ve durdurmaya davet ediyorum. Ee, geçen pazar yaptığımız seçimlerin de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben şahsen AK Parti millet, milletvekili yapmış birisiyim. Doğal olarak bu sonuçlardan üzülürüm ama bu sonuçların da geleceğe alarm veriyordu. Geleceği ipuçları, belirtileri vardı. Önemli olan bunlardan ders çıkarmaktır. Ben her zaman söylüyorum, Türkiye'nin siyasette yapısal dönüşüme ihtiyacı var. Ne demek bu yapısal dönüşüm? Siyasette partiler yasası, seçim yasası, dar bölge seçim sistemi, siyasetin kaynağının şeffaflaştırılması, siyasi ahlak yasası, etik yasası, bunların çıkarılması lazım. İdeolojik siyaseti bırakmamız gerekiyor. Proje bazlı siyasete dönmemiz gerekiyor. Yani o zaman daha rahat olacak. Yani bu kadar çatışmaya gerek kalmayacak. Tabii mücadele edeceğiz, tabii rekabet olacak ama bu hayırda, hizmette daha iyi de rekabet olsun. Ee, yoksa öteki türlü farklı noktalara çekiliyor. Ee, Bursa, Bursa önemli bir şehir. Bursa güzel bir şehir. Hem manen, hem coğrafi güzellikleri, hem tarihi birikimleri. Bursa gerçekten yani en güzel şehirlerden, diğer şehirlerimiz de en güzel şehirler. Ama Bursa da çok güzel bir şehir. Dolayısıyla Bursa hizmet istiyor, hizmet bekliyor. Yani Bursa'nın ciddi problemleri var. Daha önce de söyledim. Yani ulaşım, trafik ciddi bir problemdir. Bunun çözülmesi lazım. İki, Bursa'nın depreme dayanıksız bina stoğu çok fazla. Kentsel dönüşüm dediğimiz şeyin rant olarak değil de gerçekten bu depreme dayanıksız bina stoğunun azaltılması noktasında bir proje ve yapılanmayla çözülmesi gerekiyor. Yine bir imar problemi var Bursa'nın. Bu imar problemlerinin çözülmesi lazım. Ben kişisel imar planlarına benim dönemimde de karşıydım, şimdi de karşıyım. İmar planı yapacaksak bölgesel ve Bursa'nın tamamıyla ilgili imar planları yapmamız gerekiyor. Yapabiliriz. Bunun için teknik bilgide sahip, meslek sahibi arkadaşlarımız var. Yeter ki ortak akıl olsun. Yine Bursa'nın bir çevre düzenlemesine ihtiyaç var. Yani derelerin ıslahına ihtiyaç var, ovaların korunmasına ihtiyaç var. Yani organize sanayi bölgelerinin düzenlenmesine ihtiyaç var. Burada çıkan atıklar var, sular var. Yani kimyasal atıklar, bunlar ovaya karışıyor. Yani ciddi problemler var Bursa'nın. İşte bir çöplük meselesi var.
Yani bunlar çözülür. Yeter ki işimize odaklanalım. Belediye başkanları işine odaklansın. Ehil insanları göreve getirsinler. Doğru, dürüst, şeffaf belediyelik yapsınlar. Bursa halkı önümüzdeki dönemden de bunu istiyor aslında. Yani biz, ben şahsen Bursa'nın ve bu milletin, bu ülkenin hayrına olacak her bir faaliyette destek olmaya hazırız. Bunu bir muhalefete destek olarak algılamasın kimse. Ama dediğim gibi ya kim olursa olsun bu şehre, bu ülkeye faydası olacak her şeyde biz varız. Aklımızı kullanırız, çevremizi kullanırız, tecrübelerimizi kullanırız. Dediğim gibi bu ülkenin Ramazan vasıtasıyla kazanılan bir huzura ihtiyacı var. Ee, huzurlu, güven içinde bayrama erişip ondan sonra da bu ülkenin tekrar yani ekonomik olarak da güzel yaşanabilir şehirler olarak da işte gelir dağılımındaki adaletsizliğin giderildiği, daha adil bir Türkiye'nin oluştuğu, işte savunma sanayisiyle, ondan sonra eğitimiyle, dış politikasıyla daha güçlü, daha bağımsız bir Türkiye'nin oluşması için üzerimize ne düşüyorsa hep beraber yaparız. Bu, bu temennileri de ediyoruz. Ben davetiniz için teşekkür ediyorum. Amacımız burada siyaset konuşmak değil. Benim görüşlerimi zaten biliyorsunuz. Ee, inşallah daha güzel günler olur ülkemiz için, insanımız için. İnsanımızın sıkıntıları var. Bunları göz ardı edemeyiz. Ekonomik sıkıntılar bunun başında geliyor. İnsanımız çok gerildi. Çok stres yüklü. Bu stresini, bu gerilimi azaltacak politikalara ihtiyaç var. Sağduyuya ihtiyaç var. Yani işte şeyden önce, iftardan önce biraz konuşmuştuk biliyorsunuz. Yani Allah verdiği nimeti unutmayan ve bu nimetin gereğini yaparsa bir insan o nimeti arttıracağını söylüyor hadis-i şeriflerde. Yine bir kimse bir nimet eline geçir. İster bu zenginlik olabilir, makam olabilir, işte yönetici olabilir. Onun gereğini yapması lazım. İşte adaletle hükmedecek, zenginse cömert olacak, etrafını gözetecek, hayır hasenat yapacak gibi. O nimetin Allah'tan geldiğini unutur, kendisini öne çıkarır, benlik davasına kapılırsa Allah o nimeti eksilteceğini ve alacağını elinden söylüyor. Evet. Dolayısıyla bize düşen mütevazı olmaktır. Siyasetçiye düşen halkla beraber olmaktır. Halkın problemlerini, ihtiyaçlarını gidermektir. Siyasetçi bunun için vardır. Yoksa Allah bir türlü cezalandırıyor. Tabii ki millet de demokratik hakkını sandıkta gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanı da son yaptığı değerlendirmede zaten hatalar nerede olduğunu söyledi.
Evet. Mesajı aldım dedi yine ama.
Mesajı aldım dedi. Buradan ders çıkarılır. Bütün siyasi partiler ders çıkarılır. Herkes ders çıkarır.
Evet.
Dolayısıyla hepimizin ortak noktası parti, gruplar, kişiler değil. Bu şehirler, bu ülke, bu millet olsun. Hatta bu insanlık olsun.
Daha güzel bir dünya için ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Ayağınıza sağlık. E, duygu ve düşüncelerini anlattı. Evet sevgili dostlar, İnce Medya Grup ailesi olarak ve değerli misafirlerimiz birbirinden önemli Mehmet abimiz, Temindar abimiz, Bertan kardeşimiz ve e, bu tarafta da Mevlüt kardeşimiz, yine Mehmet Bey'e ve Alim Bey'e ve değerli avukatımız e, İlker Bozat Bey'e katılımlarından ötürü çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim, önümüz malum Ramazan Bayramı, tüm İslam alemi mübarek Ramazan Bayramı'nı hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki Gazze'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da yaşanan e, soykırımları şiddetle lanetliyoruz. İnşallah tez zamanda dünyada barışın, huzurun ve kardeşliğin bu günlerde hep birlikte e, oluruz dileklerinde bulunuyorum. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.